Papa Türkiye'ye geldi, ardından Lübnan'a gitti. Tabii <laughs> öyle enteresan yorumlar var ki bir tanesini de paylaşacağım. Efendim yani Cumhurbaşkanı dünyanın sözünü dinlediği, önem verdiği bir lider. Tabii ki Papa ilk olarak ziyaretini buraya yapacaktı. Yani bunu işte tuhaf <laughs> görmenin ne anlamı var falan diyenler var. İnanılır gibi değil. Cesurca çıkıp bu yorumu yapabilmek muhteşem bir özgüven. Ee, arkadaşlar ne içiyorsa ben de istiyorum. Bunu da ayrıca belirtmek istedim.
Hani böyle sağ gösterip sol vurduğunu biliyoruz. Yani bir yandan böyle Erdoğan'ın çok ciddi bir Filistin destekçisi, dostu olup ama mesela ticaret konusunda neler yapıldığını ya da yapılmadığını, nelere evet dendiğini vesaire biliyoruz. Ama uluslararası anlamda şu anda Filistin'in yanında olan, bunu söylerken de çekinmeyen vesaire biri, katılırsınız, katılmazsınız. Şu anda Erdoğan ciddiye alınan bir lider dünyanın her tarafında. Böyle bir durumda ciddiye alınan ve ciddiye alındığı halde de İsrail eleştirisi yaparken en cesur olan kişinin devletine gidip ziyaret etmek bence çok da böyle abuk subuk bir durum değil. Bir
Şimdi Papa Türkiye'ye geldi. Evet, ayinlerin ne anlama geldiğini, Fener Rum Patriği ile birlikte verdikleri görüntünün ne anlama geldiğini söyledik. Neden Türkiye bunu söyledik. Buradan Lübnan'a gidecek, esas önemli olan orası demiştim. Ve açıkçası da hediyelerin önce netleşmesini beklemiştim. Şimdi hediyeler üzerinden de çok net bir analiz yapmak istiyorum. Lübnan Başbakanı Nebi Berri, Papa on dördüncü Leo'ya çok önemli bir hediye verdi. Çok ince düşünülmüş. Bu arada Nebi Berri Şia, Emel Hareketi'ne mensup. Hizbullah, Emel Hareketi'nden kopan bazı kişilerin bir araya gelerek kurduğu bir yapıydı ilk zamanlar. Bu anlamıyla Emel Hareketi önemli Lübnan için. Ve Papa'ya hediye olarak sunulan bir kitaba vurgu yapalım şimdi. Lübnan'da Mesih'in İzinde adlı kitabı hediye etti Nebi Berri. İtalyan araştırmacı Pellegrino Roncaglia tarafından kaleme alınan bu kitapta Hazreti İsa'nın Güney Lübnan'da özellikle Celile Kana bölgesindeki yaşantısını ele alıyor. Ve e, Hazreti İsa'nın annesi Meryem'in isteği üzerine ilk defa Kana'da bir düğünde ilk mucizesini gerçekleştirmesini anlatıyor. Ardından bugün Suriye Banyas yakınlarında olan Sur ve Sayda bölgesine sığınmış olan Hazreti İsa'nın burada öğrencileriyle geçirdiği dönemi, süreci de anlatıyor. Kitap, yani Berri, Roma Kilisesi'nin ruhani liderine İtalyan bir yazarın eh, Lübnan Kutsal Topraklar mesajını veren Hazreti İsa'nın buradaki hayatını anlatan bir kitabı hediye etmiş oluyor. Oldukça ince düşünülmüş. Peki esas bomba ne? Papa'nın Lübnan Cumhurbaşkanı Joseph Avn'a verdiği hediye. Papa, Aziz Şarbel'i Havari Andreas'la birlikte tasvir eden Tanrı Sedirleri, Sultanahmet Camii, kilise çanları, Harisa'daki Lübnanlı Meryem Ana Türbesi'nin de içinde bulunduğu e, tasvirlerin bir madalyonunu e, hediye etti. Aziz Şarbel kim?
Aziz Şarbel Mahluf, Hristiyanlar ve Müslümanlarca önemli çünkü kendisi aynı zamanda Osmanlı Marunisi bir keşiş olarak da biliniyor, bir rahip olarak da biliniyor. Ee, Katolik Kilisesi daha sonra Şarbel'i, Şarbel Mahluf'u Aziz ilan ediyor. Peki Havari Andreas, Doğu Ortodoks geleneğine göre ilk çağrılan demek. Ee, Havari Andreas, İsa'nın on iki havarisinden. Kendilerinin o dönem Konstantinopolis Ekümenik Patri olarak ifade ettikleri kişinin Andreas'ın Havari Halefi olduğu iddiası var. Ee, tabii yani bunu ben bu tümceyi kullanmak zorunda olduğum için kullandım. Aslında Konstantinopolis Ekümenik Patrikliğini e, kabul ettirmek için gerçekleştiren İstanbul Konsili'nde İskenderiye ve Antakya Kiliseleri sesimizi çıkarmayalım ama buna imza atmayalım demişler. Roma Kilisesi ise kati suretle bunu kabul etmemişti. Peki bu neresi? Tabii ki bugün Fener Rum e, Patrikhanesi dediğimiz yerden bahsediyoruz. Bu anlamıyla oldukça önemli mesajlar içeriyor hediye. Tanrı'nın sedirleri de Lübnan Dağı boyunca uzanan kutsal vadi. Öyle bir vadi ki Asurlar'da, Babillerde, Türklerde, Romalılarda buranın e, sedirlerinden istifade etmişler. Ama sedir zaten erkek tanrıyla özdeşleştirilen bir ağaç ve cennetin girişinde bulunduğu rivayet edilen ağaç, öyle kabul edilen. Sultanahmet Camii de var tasvirler arasında. Sultanahmet Camii'nin tasarımı Osmanlı Camii mimarisiyle Bizans kilise e, mimarisini e, bir araya getiren, sentezleyen bir yapı. Komşusu e, Ayasofya'nın içeriğinden, Bizans e, tasarımı içeriğinden etkilenilmiş, esinlenilmiş ve içinde ise İznik çinileriyle süsleme yapılmış Sultanahmet Camii'nin, biliyorsunuz. Ee, İsrail'e karşı birlik vurgusu denilmişti. Ee, işte yani Lübnan'a giden hediyede bile bir Fener Rum Patriği vurgusu var Andreas üzerinden. Sultanahmet Camii, Bizans ve Osmanlı e, figürlerine vurgu var. Dolayısıyla bir dinler arası diyalog vurgusu yapılıyor. Evet ama yani İsrail'e karşı duruş sergileyeceğiz derken Türkiye Fener Rum Patriği'nin ekümenik olduğunu mu kabul etmek zorunda kalacak? E, Ruhban Okulu'nda Orta Doğu'nun e, din adamlarının yetiştirilmesine mi e, ses çıkarmamak ve kabul etmek zorunda kalacak? Çünkü iş oraya doğru gidiyor. Görüşmelerin içeriğini bilmiyoruz ama Papa tabii işte e, Gazze'de ve Lübnan'da barışın sağlanmasını istediğini ve bunun da adil bir şekilde gerçekleşmesi gerektiğini söyledi. İsrail de bizim dostumuz dedi. E, Filistin'de iki devletli e, çözümün olması gerekiyor. Henüz kendileri buna hazır olmasa da dedi.
Evet, iyi, hoş, güzel ama e, bu tasvirler, bu semboller de çok güzel. Ama siz Lübnan'ı ve Türkiye'yi mi acaba sadece barışa ikna etmeye çalışıyorsunuz? Çünkü biraz sonra söyleyeceğim, İsrail'den de farklı bir video geldi. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın Papa on dördüncü Leo'ya e, hediye ettiği önemli e, nesneye gelelim. Erdoğan Papa'ya İznik'teki Hisardere Nekropolü'nde çıkan ve e, Hazreti İsa'nın gençliğini tasvir eden, milattan sonra üçüncü yüzyıla dayandırılan İyi Çoban freskinin bir e, reprodüksiyonunu hediye etti. Bir kopya değil, şöyle orijinal nesneyi farklı yöntemlerle aynı şekilde yapıyorsunuz. E, dolayısıyla buna reprodüksiyon deniyor. E, bu fresk İtalya dışında ilk defa bir ülkede bulunuyor. İyi Çoban freski ise erken Hristiyan ikonografisi açısından son derece önemli bir e, tasarım. Şimdi gelelim tüm bunların ardından tam da Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan İran'a gitmişken ve bir kuşak bir yol projesinde, yani eski İpek Yolu projesinin canlandırılması için Çin'le yapılan projede tamamlayıcı olacak e, İran'la ticaret yolları üzerine anlaşmalara. Tam bu esnada üstelik Papa'nın bu ziyareti gerçekleşmişken ve Lübnan ziyareti varken e, İsrail'den I D F Türkçe'den İsrail askerinin Türkçe konuştuğu bir video paylaşıldı. Ve eskiden dedi işte Türklerle en çok konuşabileceğimiz, hani tartışabileceğimiz şey şekerli mi şekersiz mi? İşte yeniden neden olmasın mealinde bir e, video çekilmiş. Videoyu buraya atarım.
İnsan yaş aldıkça bir şey anlıyor. İyi bir Türk kahvesiyle her şey çözülebilir. Eskiden buluştuğumuzda masada tek bir soru olurdu. Şekerli mi, şekersiz mi? Gerisi zaten kendiliğinden yolunu bulurdu. Bir gün yeniden birlikte oturup gerçek bir Türk kahvesi içeceğimize inanmak istiyorum. Yanında bir lokumla bile olsa.
Şimdi bir kahvenin kırk yıl hatırı var ama bir yere kadar mı demek istediler? Yoksa topa farklı bir şekilde girmek için Türkiye'ye, yani sen bizim dostumuzsun mu demek istediler? Şimdi Papa şöyle bir şey söylüyor. İsrail de bizim dostumuz. Filistin'de iki devletli e, çözüm arayışındayız ama İsrail tam buna hazır değil.
Biraz önce de söyledim. İkna edilecek nokta burada İsrail mi, ülke İsrail mi, yoksa Orta Doğu coğrafyasındaki Hristiyan ve Müslüman diğer ülkeler mi? Tam olarak ne yapılmaya çalışıldığı büyük bir soru işareti. Ama siz işte iki üç video oldu zannediyorum. Yaptığımız analizlerden, bu e, mesajlar içeren afişler ve hediyelerden herhalde bir çıkarım yapmışsınızdır. Ee, İsrail'e hiç dokunmayan dostuz ama onun da işte e, ihtiyaçlarını gözetmek noktasında bir takım kısıtlamalara gidiyoruz açıklamaları yapan Papa'nınsa anlaşılan o ki ikna turunda olduğu belli.